Ömer Bey oğlum geçmiş olsun.
Sağ ol Hediye abla.
Abi? Ne oldu?
Yok yok bir şey Ayşe'cim. Sakin ol. Sadece incindi o kadar.
Of abicim ya. Çok geçmiş olsun. Nasıl oldu peki?
Yani toprak kaygandı. Kaydı.
Ay bak görünmez kaza işte. Şimdi nazar diyeceğim. Hepiniz üstüme böyle hoh diye geleceksiniz ama başka açıklaması yok. Nazar bu. Net.
Allah beterinden korusun.
Amin amin.
Ben hallederim.
Ayağının altına yastık koymamı ister misin?
İyi olur aslında.
Ya eczane dolabında ağrı kesici krem olacaktı. Ben de onu getireyim.
Tamam canım. Nasıl, iyi mi?
Hı hı. Böyle daha iyi.
Peki, sırtına bir yastık daha koyayım mı?
Olur.
Rahat mısın? Peki, istediğin başka bir şey var mı?
Yok sağ ol. Zehra.
Efendim, bir şey mi isteyecektin?
Yok hayır. Yani ben teşekkür etmek istedim.
Teşekküre gerek yok.
Ay Zehracığım bunu koydu Ömerciğimin bileği şişmesin. Ömerciğim ne kadar şanslısın ki Zehra gibi bir hemşiren var maşallah.
Biliyorum.
Heh. Bu krem acını daha da çok hafifletir abi.
Ay inşallah pırlantan baksana hiç belli etmiyor ama sapsarı acıdan yüzü.
Öyle değil mi?
O zaman jeli kremi sürdükten sonra koyayım.
Evet.
Nasılsın abicim?
İyiyim Ayşe'cim. Merak etme. Yani bu ilk defa başıma gelmiyor biliyorsun. Daha önce de olmuştu. Birkaç günde geçer.
Öyle mi diyorsun? İnşallah abicim çabucak iyileş de.
Gel bakalım. Gel. Çocukken hiç öptürmezdin. Çok sinir olurdun.
Artık büyüdüm.
Büyüdün. Evet. Ben çok şanslı bir adamım. Hayatımdaki iki kadın da çok güzel bir kalbe sahip. Eğer bu şansı heba edecek bir aptallık yaparsam beni bağışlar mısınız?
Vallahi bilemeyeceğim abicim. Bu ne yaptığına bağlı.
Bak sen. Demek şimdi böyle oldu.
Tabii ki bağışlarım. Sonuçta senin bende kredin sonsuz.
Ayşe'cim ben bunu duyduğuma çok sevindim. İnsana sevildiğini hissettiriyor. Bazen öyle hatalarla karşılaşırız ki canımız çok yanar. Özellikle bu hatayı yapan sevdiğimiz kişi ise. Ve bazen öfkemiz sevgimize galip gelir. Affedemeyiz. Ama bunu yaptığımızda aslında özgürleşiriz.
Evet. Bağışlamak zor ama önemli. Dediğin gibi insanı özgürleştiriyor. Ama iş karı koca ilişkisine gelince işin rengi değişiyor. O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Yani ayağın denk alsın iyi olur abi. Değil mi Zehracığım? Neyse. Ben sizi baş başa bırakayım. Yorgunsunuz zaten, dinlenirsiniz.
Sağ ol Ayşe'cim.
Hah, bu arada abi, ya çalışma masamdaki bilgisayarını kullanabilir miyim?
Olur. Olur Ayşe'cim. Ama bilgisayar şirkette.
Öyle mi?
Senin bilgisayarın.
Ya benim CD oynatıcısı bozuldu da.
Anladım. İstersen söyleyeyim getirsinler.
Gerek yok, ben bir şekilde hallederim.
Tamam Ayşe'cim. Ne yapacaksın bilgisayarı?
Önemli değil. Sen iyileş de anlatırım. Hadi ben kaçtım.
Görüşürüz.
Ayşe çok endişelendi senin için. İyi ki durumu hafifleterek anlattın. Yoksa çok üzülürdü.
Evet. Çok hassas.
Dur, dur ben hallederim. Nasıl? İyi mi böyle?
Oldu. Sağ ol.
Geçen sefer aynı şey olduğunda birkaç günde iyileştiğini söyledin. Öyle mi oldu gerçekten? Yoksa Ayşe'yi rahatlatmak için mi böyle dedin?
Yani Ayşe üzülmesin diye söyledim. Normalde bir haftayı falan bulur.
Anladım. O zaman bu durumu sen iyileştiğinde konuşuruz. Ben ayağın için merhem hazırlayacaktım.
Tamam. Bir hafta hiç yoktan iyidir. Her şeyi yoluna koymak için.